Herkese yeniden selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuza sizlerle yepyeni bir personel alım ilanımızı inceleyeceğiz. Bu personel alım ilanımızı Siirt Üniversitesi Rektörlüğü gerçekleştiriyor. Toplamda 31 sözleşmeli personel alımı gerçekleşecek değerli dostlar. Hemen şundan bahsetmek istiyorum. Hem lisans mezunlarının hem ön lisans mezunlarının hem de orta öğretim mezunlarının başvurabileceği meslekler mevcut değerli dostlar. Şimdi isterseniz hemen branşlarımıza bir bakalım. Bir veteriner hekim, bir bilgisayar teknisyeni, bir sağlık teknikeri, tıbbi görüntüleme olacak. Bir elektrik teknikeri, bir sıhhi tesisat teknikeri, bir laborant, bir büro personeli, iki destek personeli yani temizlik görevlisi, 16 destek personeli, hayvan bakıcısı olacak. Bunun için belge şartı var. Onların da detaylarını inceleyeceğiz değerli dostlar. 6 koruma ve güvenlik görevlisi olmak üzere toplamda 31 sözleşmeli personel alımı gerçekleşecek. Hemen genel şartlardan sonra bir de özel şartlarımıza geçelim değerli dostlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, görevini devamlı yapmasına engel bir hali bulunmaması, erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olması, son başvuru tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış olması, kamu haklarından mahrum bulunmaması, bazı suçlardan hüküm giymemesi, güvenlik soruşturmasının olumlu sonuçlanması, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olması, bazı sertifikalarda, belge ve sertifikalarda sahip olması gerekiyor ki o sertifikaları da istenen belgeleri de hemen sizlerle de değerli dostlar paylaşacağız başvuru işlemlerinden sonra. Şimdi başvurumuz bugün başladı. Ayın 8'inden 22'sine kadar devam edecek değerli dostlar. Bugün başladı. Ayın 22'sine kadar devam edecek. Bu başvurularımızı değerli dostlar İşe Alım Kariyer Kapısı linkinden ben hem bu linki hem de Siirt Üniversitesi'nin linkini videonun alt kısmına koyacağım. Aynı zamanda kılavuz da koyacağım detaylıca incelemek isteyenler için değerli dostlar. Buradaki linklerden başvuru yapacaksınız. Şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecek değerli dostlar. Onun da bilgisini verelim. Yine detaylıca bir bilgi isterseniz hem numarası hem de internet adresi de burada verilmiş. Bunları okumanızda da yine fayda var. Başvuruların değerlendirilmesi kısmında da yine yüksek puandan başlanarak devam edecek bir alım olacak değerli dostlar. Buradaki önemli hususlarda yine incelemenize fayda var ama biz özel şartlara gelecek olursak.
Bir veteriner hekim için veteriner fakültesi mezun olması, erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olması, 87 doğumlu ve sonrası olması, suni tohumlama belgesine sahip olması, deney hayvanları kullanım sertifikasına sahip olması, laboratuvar yöntemi eğitim sertifikasına sahip olması gibi sertifikalar burada şart koşulmuş değerli dostlar. Üniversitemiz küçükbaş hayvanlarda sperma üretim merkezlerinde görevlendirilecektir. Bağlı bulunduğu üst yöneticileri tarafından verilen iş ve işlemleri yapmakla yükümlüdür. Bilgisayar teknisyeni olarak ortaöğretim kurumlarının bilgisayar bölümü mezun olması, 2020 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavına KPSS B grubuna katılmış olmak, KPSS P94 puan türünden en az 50 puan almış olma şartı var. Bu bilgisayar teknisyenleri için değerli dostlar bulunmaz bir nimet diyebilirim. Çünkü 2020 KPSS sınavı baz alınmış ve 2020 artık güncelliğini yitirecek. Bunun yerine 2022 KPSS ortaöğretim sınavımız yapıldığı için bunlar son tren değerli dostlar, son trenlerimiz kalkmadan buraya başvurumuzu yapalım. Zaten burada 51 puan istenmiş. Tabi burada bir iki şartımız daha var. Üniversitemiz Hayvan Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne görevlendirilecek. Bağlı bulunduğu üst yöneticileri tarafından verilen işlemleri yapmakla yükümlüdür değerli dostlar. Dediğimiz gibi 2020 yılı KPSS puanı varsa ve bilgisayar teknisyeni olarak ortaöğretim kurumlarından mezunsa buraya kesinlikle başvurmasını tavsiye ederiz. Sağlık teknikeri olarak yüksek öğretim kurumlarının tıbbi görüntüleme ve teknikeri ön lisans programında mezun olma şartı var. 2022 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavına KPSS B grubuna katılmış olmak ve KPSS ön lisans P93 puan türünden minimum 60 puan almış olma şartı var. Erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olma şartı var. 87 doğumlu ve sonrası şartı var. Üniversitemizin hayvan sağlığı uygulama ve araştırma merkezinde görevlendirilecektir diye bir şartla koşulmuş değerli dostlar. Elektrik teknikeri olarak yüksek öğretim kurumlarından elektrik elektronik teknolojisi ön lisans programından mezun olması, 2022 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavında katılmış olmak ve P93 puan türünden minimum 50 puan almış olma şartı var. Yani buradaki elektrik teknikeri bilgisayar teknikeri olarak burada bilgisayar teknisyeni olarak değerli dostlar başvuran kişi burada şansı daha yüksek çünkü burada rakibi az, çünkü 2020 puanıyla çok fazla kişi atandı. Burada ön lisans mezunu diyelim ki Bilgisayar bölümü mezunu olsaydı bile burada şansı daha da azdı değerli dostlar. Bir alım olsaydı şayet şansı daha da azdı. Şimdi 87 doğumlu ve sonrası olmak, vardiyalı çalışmasına engel bir hali bulunmaması, yine üniversitenin gerekli gördüğü yerde de çalıştırılacak diye ekler eklenmiş. Sadece erkek adaylar başvuru yapabilir diye şartta koşulmuş değerli dostlar. Sıhhi tesisat için yine sadece erkek adaylar başvurabiliyor. Ön lisans mezunu olma şartı var. Yapı tesisat teknolojisi, doğalgaz tesisatı teknolojisi gibi ön lisans mezuniyet şartı aranıyor. 2022 yılında gerçekleştirilen yine KPSS ön lisans P93 puan türünden 50 puan almış olma şartı var. Askerlik hizmetini yapmış olma şartı var. 87 doğumlu ve sonrası şartı var. Vardiyalı çalışmasına engel bir durumu bulunmaması şartı var. Yine üniversitenin gerekli gördüğü yerlerde çalıştırılacak değerli dostlar. Yükseköğretim kurumlarının örgün eğitim veren laborant ve veteriner sağlık programı ön lisans alanından mezun olması şartı var. 2022 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavından P93 puan türünden minimum 60 puan almış olma şartı var. Askerlik hizmetini yapmış olma şartı var. 87 yine burada yaş şartı var sonrası için. Deney hayvanları kullanım sertifikasına sahip olma şartı var. Yine üniversitenin gerekli gördüğü yerlerde çalıştırılacaktır değerli dostlar. Büro personeli için Yükseköğretim Kurumlarının İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi lisans programlarından birinden mezun olma şartı var. 2022 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavından minimum 60 puan almış olma şartı var. Askerlik için erkek adaylar askerlik hizmetini yapmış olma şartı var. 87 ve doğumlu ve sonrası olma şartı var. Tıbbi sekreterlik, hasta kabul danışmanlığı eğitimi sertifikasına sahip olma şartı var. Yine üniversitenin gerekli gördüğü yerlerde çalıştırılacak değerli dostlar. Temizlik görevlisi olarak ortaöğretim kurumlarının herhangi bir bölümünden mezun olması şartı var. 2020 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavına katılmış olmak, P94 puan türünden minimum 50 puan almış olma şartı var. Erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olma şartı, yine yaş şartı 87 doğumlu ve sonrası, vardiyalı çalışmasına engel bir durumu bulunmaması, yine üniversitenin gerekli gördüğü yerlerde çalıştırılacak değerli dostlar. Destek personeli olarak ortaöğretim kurumlarının herhangi bir bölümünden mezun olması, 2020 yılında gerçekleştirilen KPSS P94 puan türünden 50 puan almış olma şartı, askerlik hizmetini yapmış olma şartı, hayvan bakımı ve hayvan barınakları temizliği hizmetlerinde görev yapmaya engel bir sağlık sorunu bulunmaması, 1987 ve sonrası doğmuş olma şartı var. Vardiyalı çalışmasına engel bir durumu bulunmaması gerekiyor. Traktör kullanabilme ehliyetine sahip olması gerekiyor. Yine üniversitenin gerekli gördüğü yerlerde çalıştırılacaktır. Sadece buraya erkek adaylar başvuru yapabiliyor. Destek personeli koruma ve güvenlik görevlisi için Yükseköğretim kurumlarının özel güvenlik programı ön lisans mezunu olması, son başvuru tarihi itibarıyla geçerlilik süresi dolmamış silahlı özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olması, 2022 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavına katılmış olmak, ön lisans P93 puan türünden minimum 60 puan almış olma şartı var değerli dostlar. Askerlik hizmetini yapmış olma şartı var. Bu arada özel güvenlik için sadece erkek adaylar başvurabiliyor. Burada da gördüğünüz gibi görev yapmaya engel bir sağlık sorunu bulunmaması gerekiyor. 24 saat esasına göre çalışabiliyor, iç ve dış mekanlarda olması gerekiyor. Bazı kilo ve boy endeksleri de verilmiş. Burada onları detaylıca incelemenize fayda var. 1987 ve sonrası doğmuş olma şartı var değerli dostlar. Üniversitenin yine gerekli gördüğü alanlarda görev yapacaktır. Bu videomuz buraya kadar değerli dostlar. Umarım şartları taşıdığınız takdirde bu ilana da başvurabileceğiniz bir kontenjan, bir branş vardır. Buraya başvurmanızı öneririm şartları dediğim gibi taşıdığınız takdirde. Bu ve buna benzer ilanlar gelmeye devam edecek değerli dostlar inşallah. O yüzden bu ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomuzu da yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.